Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte diyorum üçlü oyun çekeceğiz arkadaşlar. Biraz var. Ana! Lan bu ne? Çık. Lan çiçek sepeti. Oyun. Arkadaşlar bugün sizlerle kardeşlerimle birlikte üçlü
Oyunu çekeceğiz değil mi? Evet.
arkadaşlar hepimiz çok istedik ve isteyerek yapıyoruz şu an arkadaşlar, değil mi Melis?
Araba oyunu. Araba oyunu.
Dur lan.
Abi herkes istediğini seçsin, olur mu?
Dur, şampiyonluk üçlü, evet, botlar.
Araba oyunu.
Yok, botlarla oynamayacağız. Şampiyonluk dokuz oyun. Tank seçtim.
Tank mı? Dur.
Başka ne seçeceğiniz, hızlı olun biraz.
Ben ben durun. Ben.
Dur ben üç tane seçeyim.
Aa, üç tane sen.
Hayır ben üç tane seçeyim. Kaldıralım.
Hayalet.
Dur yeniden yeniden ben bu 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 oynayalım.
Ben de hayalet.
Yok kaldır kaldır ben bu. Ana! Yanlış yapıyorum. Bu bu bu. Tamam şimdi Melis üç tane seçti.
Hayalet.
Dur Melis üç tane seçsin, sonra Mustafa sen hayalet seçersin.
Burada bir tane oyun vardı.
Hadi hızlı Melis ya.
Abi böyle hemen basıyordu şöyle.
Vahşi Batı.
Hmm. Bir hayaletten kaçma.
Vahşi Batı seçin. Vahşi Batı da seçelim yani.
Bu mu?
Aynen çok eğlenceli.
Bu şu. Bu da
Kar, kar kavgası çok güzel. Ağlamak yok.
kar.
Bu arada ağlamak yok.
Evet. Üç tane seçtim.
Tamam. Ee, Mustafa hayalet seçeceksin değil mi?
Altı oldu. <laughs>
Yarış arabası da seçeceğim mi?
Evet.
Oo, üç tane hayalet oynayacağız. Dur. Arkadaşlar da değil. Tam böyle.
Ben.
Oyuna başladık arkadaşlar şu an.
Ya Melek.
Oyunu yeni yükledik. Aslında eskiden yükledik ama çok şey yaptık. Sildik biz. Ha, Mustafa dur bir dakika.
Abi çekil oradan.
Tam arkadaşlar devam ki.
Abi ben gidemiyorum.
Ana na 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 na. Kaç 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 abi kaç kaç yırttık. Arkadaşlar ben kırmızı, Melis mavi, Mustafa yeşil.
Ya.
Ama benim sınırsız mermim geldi mi? Geldi. Ağlamak yok.
Ağlam, ağlamak yok abi.
Mustafa ikinci oldum. Bravo.
Ben. Ben üçüncü.
Evet. Evet. Ben hepinizi yenerim, emin olun.
Çünkü çok seviyorum bu oyunu. Bir de oynuyorum ben bol bol.
Ben çok iyi.
Hadi devam ki, devam, devam, devam ki ya, ki ya, ki. Allah cezanı versin. <laughs> Mustafa gitti lan. Lan! Melis yanlış basıyorsun tuşlar, basarak oynayacaksın.
Ha, onu bilmiyordum ben.
Unuttuk ya. Bir e, Aşil'le video çekmediğimiz günler oldu ya. O bak o gün sildik. Abiciğim neden ben tek oluyorum? Kardeşim nasıl bir gol? Arkadaş ben böyle bir oyun görmedim. Gol! Ronaldo golünü atan.
E benim benim kalecim yok. Abi benim kalecim yok.
Allah cezanı. Aa pas verdi valla. Ana! Lan ver topumu. Lan! Lan topum.
Mustafa topu al.
Aldım ben. Gol Ronaldo attı. Gol olmuyor. Hadi. Bana topu verdi.
<laughs>
Uhu. Ben nereye gidiyorum? Ben böyle gidiyorum. Gol atıyorum.
Ama ben alamıyorum.
Oğlum hadi top alsanıza benden. Ronaldo musunuz? James Spor mu? Al lan.
Ama ben alamıyorum.
Tamam tamam merak etmeyin. Siz bir takımsınız. Ta Oğlum ikiniz beni yenemediniz. Yazıklar olsun sizi.
Abi ama ben
Merak etme merak etme. iki iki dokuz. Ana hayaletten kaçın. Hayalet bana göz dikti lan.
alamıyorum.
Lan!
Hayır.
Ananı. <laughs> Ana bana geliyor bu. Lan Mustafa sana gelmiyor bu hiç. Bak Melis hayalet olursa emin olun ki beni yakalamaya çalışacak. Emin olun.
Hayalet oldu.
Anne geliyor. Anne.
Ben kendimi unuttum.
Ay oğlum gülmekten öleceğim. Melis olursa dedim. Beni yakalar dedim. Alın yapıyor yani. Aha bunu çok severler. Çünkü bu bir savaş oyunu. Oha, oha Melis seni öldürdü. Ana bu neden boşuna sıkıyor? Don.
İkimiz de Melis'le öldük.
Bom diye bir sıktım Mustafa'ya, don diyorum. beş oyun oynamış olduk galiba.
Ben de Melis'e yendim. Dört dört.
Ben on beş oldum. <laughs> Yo beşinci oyun çünkü. Lan ana Mustafa atacak. Ana! Ana bana atma. Ana ba <laughs>
Abi Melis ama sen ben böyle böyle vurdurtuyorsun bak.
Arkadaşlar durun durun. Mustafa merak etme, intikamımı aldım, onu yendim.
Evet ben yendim.
Abi bayağı para aldık ama. altı oyun oynadık, üç oyun kaldı. Hayalet devam ediyor.
Evet hayali.
Abi ya bu, ben bunu böyle çok korkuyorum.
Evet.
Lan geliyor. Mustafa geliyor. Yırttı lan. Le, le. Lan Mustafa gelme bana. <laughs>
Gez.
Arkadaşlar biraz komik ya. Oğlum hepiniz bana neden dalıyorsunuz?
Evet dalıyoruz.
Ceza.
Oğlum hepsi bana dalıyor, bir şey yapamıyor. Na, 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 ana! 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 Lan gelme!
Musa bu benim.
Hayalet ana! Ana!
Ayaklı onu hayalet. Musa bak buradayım.
Lan feneri açtım. Feneri, feneri. Ana hayalet!
Beni tuttun Melisa tuttun.
Lan yırttım lan. Oğlum bak yani aç göz. Lan geliyor.
Bir şey.
Ana geliyor, bana göz yıktı. Hocam beni yarım saattir burada yakalamaya çalışıyorsun. Lan buradaymış hayalet. Bravo bana, bravo. Son oyun.
Ama abi ama ben oynayamıyorum.
Merak etme sen altısın, Melis sekiz. Melis yenildi.
Ama ben oynayamıyorum.
Nerede benim arabam? Arabam var, araba yok. Araba var, araba yok. Araba var, araba yok. Araba var, araba yok.
Ama ben oynayamıyorum, ben araba oyunu.
Woohoo! Oha lan nasıl bir çarpma? Lan Mustafa çarpıldı mı? <laughs> Abiciğim ya, abiciğim. Abicik, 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 abicik. Mes hızlıca bitir lan. Bitir ananı.
Abi ben bu oyunu oynayamıyorum.
Tam arkadaşlar Mustafa izliyor şu an bizi. Nedense oyundan çıktı.
Ben de anlayamadım.
Tozunu yuttum Melis.
Ben oynamıyorum. Oynuyorum.
Lan çarptık çarptık. Bitirdim ben yarışı. Arkadaşlar on saat sonra oyun biter inşallah. <laughs> Yani arkadaşlar
Aa, dur dur.
Ne yapabilirim ki? Abicim şu an hadi yenin de bitirelim artık oyunumuzu ve videomuzu. Arkadaşlar videodan sonra yine dörtlü oyun gelsin mi? Kardeş, kardeşlerime diyecektim ki birisi gelsin dedi.
Gelsin.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abicim artık bunu da yapmayın. Hadi hadi bırak bırak. Hadi.
Hadi hadi bırak abicim.
Arkadaşlar görüşürüz.